Bir kitap, gazete, dergi sayfasında bulunan yazıyı anlamak ve üzerine düşünebilmek için kaç kelime bilmemiz gerekir hiç düşündünüz mü? Bunu yaklaşık yüz yıldan fazla bir süre önce Fransız bir uzman pedagog üşenmemiş saymış. Döneminin çok satan bir gazetesini alıp baştan aşağı kaç farklı kelime ile basıldığını tek tek o kelimeleri sayarak tespit etmiş. Peki bu sözcük sayısı kaç tane çıkmış dersiniz? üç bin sekiz yüz otuz sekiz. Yani aynı dönem yaşayan insanların o gün basılan gazeteyi okuyup anlayabilmek için yaklaşık dört bin kelime dağarcığına sahip olması gerekiyormuş. İlginç değil mi? Bu sayı her gün çıkan klasik bir gazete için ihtiyaç duyulan bir miktar. Bunu bir kitaba uyguladığınız vakit sayı muhtemelen çok daha yüksek olacaktır. Şimdi asıl söylemek istediğime geleyim. Günlük hayatta kullandığımız zamirleri bilirsiniz. Hani şu sen, ben, o, benim, senin, onun, öteki, beriki, falan filan, şundan bundan, ondan, şu bu o, o şeyden, bu şeyden gibi kullanılan belgili, belgisiz, iyelikli, iyeliksiz kelimeler. Bu testi yapabilmek için öyle elinize kalem kağıt alarak saymanıza hiç gerek yok. Bilakis öyle fazla uzaklara da gitmenize hiç hacet yok. Haftalık pazar alışverişi yaptığınız bir mekana giderek insanların konuşma dillerini bir dinleyin. Bu kadar aynı ve sabit kelimelerle ihtiyaçlarını karşılayan bir topluluğu bir arada başka hiçbir yerde bulamazsınız. Sorarım size, böylesi ayniyet zihnine saplanıp kalmış bir kitlenin ne dil bakımından ne de anlayış bakımından ilerlemesi mümkün müdür? Hayır, sadece meraktan soruyorum.